Merhaba çocuklar, sekizinci sınıf üslü sayılar konusuyla birlikteyiz. Ee, kaynak kitabımız Sonuç Yayınları'nın sekizinci sınıf fasikül olanları. Ee, dileyenler bıraktığım linkten e, kitabı da inceleyebilirler. Sıfırdan daha henüz başlayanlar için de e, konu anlatımı olmuş olacak arkadaşlar. En baştan konuyu hiç bilmiyormuş şekilde dinleyebilirsiniz. üç üzeri iki demek, üçü iki kere yan yana koy, çarp demek. üç kere üçten dokuz elde ederim. iki üzeri üç de ikiyi üç kere yan yana koy, çarp anlamına gelir. Buradaki üs arkadaşlar tane anlamına gelmektedir. E, bu basit kısımlara geçtikten sonra bir tane şöyle üslü ifadeyi şeklinde yazmaktan bahsedeyim. E, tabanı aynen yazıyorum. Arada çarpma işlemi varmış ve kaç taneymiş? beş tane. Tane nereye geliyormuş arkadaşlar? Üsse geliyormuş. Bu şekilde ifade ediyorum. Gene temel bilgilerden birkaçıyla size e, işlem yapalım. Mesela size böyle bir soru sordu. E, sıfırıncı kuvvet üstte hiçbir işlem yapmana gerek yok. Parantez üzeri bütün sayıların sıfırıncı kuvveti sıfır hariç birdi deyip geçebilirsin. Sıfır, sıfır çift bir kuvvet ve parantezin üstünde ise bunu artı yapar ve sıfırıncı kuvvet birdir. Birinci kuvvet kendisidir. Toplarsanız dolayısıyla on beş gelecektir. Bir diğeri iki üzeri dört. ikinin kuvvetlerini ben sizin yerinizde olsam ikinin sıfırıncı kuvvetinden onuncu kuvvetine kadar tüm kuvvetlerini e, hafızamda tutmaya çalışırdım. on altı, üçün üçüncü kuvveti yirmi yedi ve bütün sayıların sıfırıncı kuvveti sıfır hariç bir de şurayı toplayalım. Elde var bir kırk üç, bir daha arkadaşlar kırk dört yapacak. Çok basit e, diye nitelendirdiğimiz konu ancak e, sınav esnasında çoğumuzun ya ben oradaki eksiği görmedim, işte e, hocam parantezi görmedim deyip sınavdan çıktığınız durumlar oluyor. Aslında en basit konularda hata yapıyorsunuz. O yüzden lütfen buraya dikkatli izleyiniz.
Evet, ilk soruyla başlıyorum. Eksi ikinin sıfırıncı kuvveti sıfır. Parantezin dışında çift kuvvet olduğu için çocuklar burayı artı yapacaktır. O zaman tepesine yazıyorum. Bunun işareti artı çıkacak. Sonra, sonra altına yazıyorum artı bir. Çift kuvvet olduğu için bu da artı çıkacaktır. O zaman ikinin karesi dört. bir, dört daha beş olacaktır. İkinci soruda eksi ikinin üçüncü kuvveti üç. Tek kuvvet çocuklar. Dolayısıyla işareti değişiklik yaratmaz. Eksi olur. ikinin üçüncü kuvveti sekizdir. Artı Eksi birin üçüncü kuvveti, eksi birin üçüncü kuvveti üç tek olduğu için işaret eksi olacaktır. Şöyle yazıyorum. birin bütün kuvvetleri birdir. Bu işlemi yaparsanız sonucunuz dokuz gelecektir. Üçüncü soru, parantez yoksa işarette de değişiklik yok. Eksi on altı. Çift kuvvet olduğu için iki artı olarak dışarı çıkacaktır. Artı üçün karesi dokuz yapacaktır. İşlemin sonucu eksi yedi gelir. Dördüncü sorumuz, işaret yoksa değişiklik, pardon parantez yoksa işarette değişiklik de yok şurada. Yani eksi dokuz yazıyorum. Burada yapmamanız gereken ilk şeyden bahsedeyim. Sakın ha sakın eksi eksi artı yapar burada diye sakın bir yorum yapmayın arkadaşlar. İşlem önceliği burada daima üslü sayıda. İlk önce şunu bir üslü sayı halini e, normal sayıya çevirin. Çift kuvvet bunu artı yaptı. Sonra işaretle çarpıştırın. Artı ile eksi çarpışırsa burada eksi olur hocam diyeceksiniz. üçün karesi dokuz. sıfır dışarıda çift kuvvet olduğu için artı yapacaktır burayı. Artı bir. Eksi on dokuz artı birden cevabım arkadaşlar eksi on yedi gelecek. Kalemim çok kötü yazıyor, kusura bakmayın o yüzden. Beşinci sorumuz üç tek kuvvet olduğu için işarette bir değişiklik yok. Eksi yüz yirmi beş. Eksi parantez olmadığı için çift kuvvet olması beni asla alakadar etmiyor. Eksi yirmi beş. Bütün sayıların birinci kuvveti daima kendisidir diyoruz. Şurada işlemimizi yapalım. Eksi yüz yirmi beş, eksi yirmi beş, eksi yüz elli yaptı çocuklar. Artı on. İşleminizi yaparsanız cevabınızı eksi yüz kırk bulursunuz. Altıncı sorumuz, şu kalemimizin rengini değiştirelim. Kırmızı gözlerimiz yordu. dört. Arkadaşlar burada tek e, çift kuvvet olduğu için işareti pozitif yapacak. Yani artı olarak çıkacak. üçün dördüncü kuvveti seksen bir. Lütfen ikinin, üçün, beşin belirli kısma kadar olan kuvvetlerinizi hafızanızda tutmayı deneyin. iki çift kuvvet olduğu için bu arkadaşı artı yapacaktır. dokuz. sıfır çift kuvvet dışarıda olduğu için bunu artı yapacaktır. Artı bir. Çocuklar şurası on yapar. seksen bir ile toplarsanız doksan bir elde edersiniz. Yedinci sorumuz eksi iki üzeri altı. Parantez yoksa işarette de değişiklik yok. Eksi altmış dört. altmış dört hayata küstü. Evet, altmış dört. Eksi üçün üçüncü kuvveti yani yirmi yedi. Eksi dördün küpü eksi olacak buradan. Eksi altmış dört. Ben şuradaki iki tane altmış dördü toplayacağım arkadaşlar. Eksi yüz yirmi sekiz eksi yirmi yedi şeklinde yazacağım.
Eşittir. Eksi yedi, sekiz daha on beşin beşi elde var bir, dört, bir daha beş, yüz elli beş. sekizinci sorumuza geldik. sıfır çift kuvvet parantezin dışında olduğu için bu arkadaşı ne yapacaktır? Bakın artı yapacaktır. Artı bir. üç tek kuvvet olduğu için işaret eksi olacak. Bir de öndeki eksiyle bu vatandaş çarpışacak. Dolayısıyla artı olacak. İşarete karar verdin. Şimdi beşin küpü yüz yirmi beş yazdın. Sonra burada parantez olmadığı için bir sonrakinde işarette bir değişiklik yapmıyorsun. Eksi yüz yirmi beş artı yüz yirmi beş eksi yüz yirmi beş elveda dedik ve sonucumuz artı bir geldi. Bakın en temel şeyler ancak e, en ufak dikkatsizlikle tüm soru, tüm emeğimiz gidiyor. Dikkat ediyoruz.
Evet çocuklar, şimdi negatif üstten bahsediyoruz burada sorularda. E, eksi ikinci kuvveti nasıl yazıyorum? Şöyle e, kenarda ufacık bahsedeyim size. beş üzeri eksi iki demiş burada. Sen buradaki eksiden kurtulmak için bunu bir bölü beş üzeri iki şeklinde yazabilirsin. Bu da bir bölü, kalemim yazamıyor bir türlü, <laughs> bir bölü yirmi beş artı bir bölü beşin birinci kuvveti beş. Bundan sonrası kesirlerde işlem paydaya eşitliyorsun. Burada bir bölü yirmi beş. Şunu paydaya genişlettiğinde şurası beş olacak çocuklar. beş bir daha altı bölü yirmi beş olacaktır. İstersen paydayı dört ile genişletip bunu ondalık sayı olarak bile yazabilirsin. Şimdi ben buradan soru seçip yapacağım. Ee, dördüncü soruyu yapalım bir de. Şunu unutma, eğer üslü sayı çözüyorsan e, gördüğün tüm sayıların tabanını asal bir sayının kuvveti olacak şekilde yazarsan sorular sana çok çok kolaylık sağlayacaktır. Dördüncü soruya odaklan benimle birlikte. Şunu şöyle şu tarafa sallayalım. yirmi yedi. Ne dedim? Asal bir sayının kuvveti olacak şekilde yaz. üçün üçüncü kuvvetidir. Bakın tabanda asal sayı oldu. Çarpı. Şimdi sağ taraftaki arkadaşın işaretine karar vereyim. dört eksi dört. Çift kuvvet olduğu için bu arkadaşın işaretini artı yapacaktır. O zaman işaret yazmasam da olur. üç üzeri eksi dört. Şimdi çarpmada tabanlar eşitse üstleri topluyorsun. üç üzeri artı üç eksi dört ne yapar? üç üzeri. Evet, e, gene temel kavramlardan e, biri üslü sayıların üssü. Hocam yeni nesil sorularda böyle çıkmıyor. Evet çocuklar, yeni nesil sorularda böyle çıkmıyor. Adam sana metin hikaye veriyor ama içinde bunu uygulamanı istiyor. Dolayısıyla bunu bilmek zorundasın. O yüzden lütfen güzelce şuraya e, odaklanalım soruyu çözerken. Ben sayfayı sizin için biraz daha şöyle yakınlaştırayım.
Aşağıdaki işlemleri bulunuz demiş. Evet. Kuvvetin kuvvetinde üstler çarpılır. E, işarete de karar verir. İlk önce işarete karar ver. Sonra üstlerin çarpılacağını unutma. Kuvvetin kuvveti üstler çarptın. üç üzeri eksi dört yaptı. Artı kuvvetin kuvveti üstleri çarptın. üç üzeri eksi üç. Aman sakın üstleri toplayayım çıkarayım deme. Arada toplama işlemi var. O zaman sen bunu ne yapmalısın? Kesir çevirmelisin. bir bölü üç üzeri dört seksen bir yapar. Artı bir bölü üç üzeri üç yirmi yedi yapar. Payda eşitlemelisin. Bu arkadaşı üç ile genişlettiğin zaman şurası artık üç olacaktır. üç bir daha dört bölü seksen bir gelecektir. sekizi idare edin siz. Bu şekilde. Şöyle soru seçerek gidelim. Ee, hangisine bakalım? Birazcık karmaşık olsun. Üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soruda bir sürü üst var. Üç tane üst var. İşaret pozitif olduğu için ikinin işareti, hiç işaret değişimi yok. Kuvvetleri çarpacaksın şurada. Ee, işaret eksi olacak değil mi? Kuvvetin işareti eksi altı gelecek. Şimdi şurada en dıştaki kuvvete odaklan. Çift sayı olduğu için buradaki eksiği çocuklar size artı yapacak orası. O zaman aradaki işlem artı diye kabul ettin. Kuvvetin kuvveti üstleri çarptın. Eksi altı. E, bir bölü iki üzeri altı altmış dörttü. Artı bir bölü altmış dört. Toplarsan ne yapar? iki bölü altmış dört. Şıklarda bulamadın. Sadeleştir iki ile bir bölü otuz iki. Cevabım ikisinden biridir. Evet, üslü sayılarda çarpma işlemi arkadaşlar. Bu ne, biraz önceki söylediğim e, kısımda şöyle demiştim size. Tüm sayıları asal bir sayının kuvveti olacak şekilde yazalım lütfen diye. Şimdi burada gene onu uygulamamız gerekiyor. Sen sayıyı gördüğün zaman onu bir asal sayının kuvveti haline getir ilk önce bakalım. iki üzeri üç. Okey, bu asal sayı. on altı asal değil, iki üzeri dört diye yazarsın sen burada. E, çarpım durumunda tabanlar eşitse üstler toplanır, taban aynen yazılır dersin. Yani iki üzeri yedi bulursun. Kalemim berbat. Çok kötü yazıyor. Peki. Neye bakalım? Bakın burada seçerek gidiyoruz. Dördüncü sorumuza bakalım. Ee, iki üzeri beş. Tamam. Asal bir sayının kuvveti. Güzel. iki üzeri beşi yazdım. İki, e, dört üzeri üçü şöyle yazıyorum çocuklar. dört ikinin karesidir. ikinin karesinin üçüncü kuvveti. Kuvvetin kuvveti buradaki üstleri çarpıyorum. Ne olur? iki üzeri iki kere üçten altı yaptım.
Buradaki on altıya bakalım hemen. on altı ikinin dördüncü kuvvetinin eksi dördüncü kuvvetidir. Yani kuvvetin kuvveti üstler çarpılırsa, yazamadık şurada dördü, eksi on altı yapacaktır. Şimdi çarpım durumunda tabanlar eşit olduğu için üstler toplanacak. Tabanı aynen yazdım. beş, altı daha on bir, eksi on altı, eksi beş yapacaktır. Cevabım iki üzeri eksi beş olacak. Ee, çocuklar, şimdi e, çok kaç basamaklıdır soruları, soruları tüm kaynaklarda aşağı yukarı var. E, tabii ki direkt böyle sorulmuyor. Tekrarlıyorum. Yeni nesil sorularda bu işlemleri yapmanızı bekliyor. Siz temel kavramları çok iyi bilmeniz gerekir ki e, yeni nesil soruları yapabilin. Şimdi e, ikinci soruya odaklanalım çocuklar. İkinci soruda sayısı kaç basamaklıdır diye bana sormuş. Evet. dokuz çarpı iki üzeri on bir çarpı beş üzeri on bir. Üslü sayılarda üstler eşitse tabanlar çarpılır. beş kere iki on. Ortak üstte yazılır. on bir çarpı dokuz. Aslında beşinci sınıfta da var müfredatımızda, altıda da var, yedide var, sekizde de var kaç basamaklı soruları. Şimdi burada onun kuvveti sana sondan kaç basamağının sıfır olduğunu söyler. Yazamadık. Buradaki dokuz kaç basamaklı arkadaşlar? Bir basamak buradan geliyor. Yanına on bir tane sıfır geliyor. Toplamda da on iki basamak oluyor bize. Evet, aynı soru çeşidinden bir tane daha. Sayısı kaç basamaklıdır demiş. Arkadaşlar iki ve beşin kuvvetini arıyorsunuz basamak sorularına ve iki ve beşten kuvveti en küçük olana göre adapte ediyorsun. Hocam nasıl oluyor? Şöyle oluyor. Kalemimizi seçmemişiz. on dört. Aynen yazıyorsun. on dörtte şu an bir işim yok. iki üzeri dokuz. Küçük minnak kuvvete göre hareket ediyorum. beş üzeri dokuz çarpı beş üzeri bir. Şuradaki şekilsiz olan arkadaş dokuz. Şimdi neden dokuza göre hareket ettim? beş üzeri dokuz, beş üzeri bir diye yaptım. Bakın tabanlar eşit, üstler toplanırsa zaten direkt burada beş üzeri onu verecek sana. Şimdi şu iki arkadaşı bir araya getirirsem ortak üs ikisinde de dokuz. Tabanlar çarpılır, on üzeri dokuz elde eder. Şuradaki beş ile ben on dördü kenarda çarpayım. on dört ile beşi çarpayım. dört kere beş yirmi. Elde var iki. yetmiş yaptı. Çarpı yetmiş. Bana soruda ne soruyor? Soy, kaç basamaklıdır diyor. dokuz tane sıfırım var. iki basamağım da var arkadaşlar. Kaç basamak yaptı toplamda? on bir basamak yaptı.